Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir video yapıyorum. Ee, biliyorsunuz ders çalışırken, yani test çözmeye başlamadan önce konu tekrarı yapmak çok önemli. Çünkü siz konuları oturtmadan test çözmeye başlarsanız e, temeliniz eksik olduğu için çok fazla hatanız çıkabilir ve bu sizin motivasyonunuzu düşürebilir. Bu yüzden ben bugün nasıl konu tekrarı yapılır üç madde, yani üç seçenek aslında e, size böyle bir video hazırlamak istedim. Yani size üç tane farklı farklı konu e, tekrarı yapabileceğiniz öneri sunacağım. Ayrıca videonun devamında göreceksiniz ki size çok güzel bir haberim var. Hemen geçiyorum videoya. Evet, ilk önerim e, bildiğiniz gibi böyle sadece konu anlatımı üzerine hazırlanmış kitaplar oluyor. Bunların bazıları aslında şöyle kitaplar da var. Konu anlatımı artı soru çözümü ya da e, sadece ders bazında konu anlatımına e, yönelik hazırlanmış kitaplar var. Ben bunları tavsiye edebilirim. E, ama bunu seçerken müfredata uygun olmasına, L G S'ye yönelik olmasına ve içindeki bilgilerin güvenilirliğine e, dikkat etmelisiniz. Benim de geçen sene kullandığım K R Akademi yayının poster notları vardı. Bunlar ders ders hazırlanmış, ayrı dersler şeklinde. İçinde yeni nesil sorularda ve L G S'de gerçekten işinize yarayabilecek nokta atışı bilgiler yer alıyor. E, ayrıca resimlerle desteklenmesi de görsel hafızaya hitap ettiği için e, sizin daha rahat öğrenmenizi sağlıyor. Ve kesinlikle müfredata aykırı bir şey koymuyorlar içine ve detaylara da boğmuyorlar sizi. E, sınavda ne işinize yarayacaksa, hatta bazı, bazı bölümlerinde içinde e, bu bilgiyi sınavda şöyle yorumlayabilirsiniz diye notlar düşülmüş. Bu yüzden e, sizin hem bilgi öğrenmenizi kolaylaştırıyor hem de öğrendiğiniz bilgiyi nasıl yorumlarsınız buna da katkısı var. Şöyle biraz göstermek istiyorum. Türkçe'de mesela e, dil bilgisi konularında şöyle fiilimsiler bu şekilde anlatılmış mesela. E, gördüğünüz gibi resimler var. E, böyle bir şey gibi, özet gibi değil de daha çok poster şeklinde hazırlanmış. Zaten adı da poster notlar. O yüzden hem canınız sıkılmıyor okurken hem de e, çok rahat bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Türkçesi mesela sözcükte anlam, cümlede anlam. Bunlar özellikle sözel derslerde. Tabii ki sayısal derslerini de ben çok kullandım. Ama e, sözel derslerde daha çok işe yarıyor. Çünkü biliyorsunuz biraz daha ezbere dayalı e, konular var sözelde. Bunun dışında mesela fende e, bu şekilde içinde bir sürü resim olan e, sayfalar var. Özellikle mevsimler ve iklimde mesela dünyanın resimlerini koymuşlar. Burada bir penguen görüyoruz. Basıncı çok de, e, çok detaya inmeden püf noktalarıyla, formülleriyle anlatmışlar. Ve gerçekten çok işime yaramıştı benim. Matematikte de biraz aklınız şeye girebilir. Hani matematikte ne konu tekrarı yapacağız ki falan diyebilirsiniz ama e, içinde çok önemli formüller var. E, daha sonra örnek sorular var ve bu örnek sorularda kastım şu: M E B'in müfredatına uygun hazırlanmış. Genellikle M E B örnek sorularına çok yakın sorular ve bu soruların nasıl çözüleceğini anlatıyor e, kitabın içinde. Onun dışında sizin çözme, çözmeniz için içinde sorular yok. Sadece konu anlatımı kitabı.
Ben de e, geçen sene çok faydasını görmüştüm ve bu sene K R Akademi'den yetkililer bana ulaştı. E, kaynaklarını beğendiğimi duymak hoşlarına gitmiş. Bu yüzden e, aranızdan on kişiye set halinde, yani matematik, Türkçe, inkılap ve din, e, fen bilimleri ve İngilizce olmak üzere beş kitap hediye etmek istiyorlar. Yani toplam on set aranızdan on kişiye hediye edilecek. Tabii ki bu bir çekiliş olduğu için bazı şartları da var. Bir numaralı şartı YouTube kanalıma abone olmak, yani bu kanala. İki numaralı şartım Instagram'dan K R Akademi'yi ve beni takip etmek. Üçüncü şartım da zaten göreceksiniz, bu kitaplarla ilgili bir çekiliş postu atacağım Instagram adresime. Ee, orada da o postun altına katıldım demeniz ve bir arkadaşınıza etiketlemeniz gerekiyor. Bana çıkmaz diye düşünmeyin çünkü bir değil, beş değil, toplam on set veriyorum. Bu yüzden size çıkma şansı çok yüksek ve gerçekten işinize yarayacak poster notlar. Bu yüzden çekilişe katılmayı unutmayın. Evet, bu habere sevindiğinizi düşünüyorum ve ikinci noktama geçiyorum. Artık iki bin yirmi yılında yaşıyoruz ve teknoloji çağındayız. İnternete hepimiz neredeyse erişebiliyoruz ve YouTube'da sınırsız içerik var ders, ders hakkında. Eminim ki siz de aradığınız konuda, eksiğiniz olan konuda bir konu tekrarı videosu, bir konu anlatımı videosunu çok rahat bulabilirsiniz. Tabii ki burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Karşınıza çıkan her e, konu anlatım videosu, videosunu izlemenizi tavsiye etmem. Çünkü bu güvenilir olmayabilir, müfredat dışında bilgi veriyor olabilir ve e, sizin daha kafanızı karıştıracak bir şekilde anlatılmış olabilir. Ama siz e, güvenilir, doğruluğundan emin olduğunuz ve böyle bilinen kanallardan takip ederseniz ben e, eminim ki çok işinize yarar bu. Çünkü konuyu e, siz duydukça, tekrar ettikçe aklınızda kalacaktır ve o videodaki mesela anlatan hocanın e, yaptığı bir hareket veya söylediği bir söz sizin o konuyu daha iyi pekiştirmenize yardımcı olabilir. Bu yüzden e, konu anlatım videolarından yararlanmayı da unutmayın. Ayrıca videolara gelmişken bir konuya daha değineyim. E, K R Akademi'den bahsetmiştim az önce. K R Akademi'nin arkasında barkodlar var ve bu barkodlarla e, hani içinde zaten bir sürü bilgi yer alıyor böyle. Ama e, buralardaki barkodlarla da buradaki e, bilgilerin video haline ulaşabilirsiniz. Böylece hani hem e, izlemiş olursunuz hem okumuş olursunuz, daha iyi bir pekiştirme sağlarsınız. E, üçüncü ve yine çok önemli bir önerim de biliyorsunuz sınavı M E B hazırlıyor ve M E B'in bir kaynağı var, M E B kitapları. Ee, özellikle ben geçen sene fenden ve inkılap, fen, inkılap ve dinden çok fazla yararlandım. Çünkü e, sınavda sizin sorumlu olduğunuz, özellikle böyle e, ezbere dayalı bölümlerde e, sınavda sorumlu olduğunuz her şey M E B kitabında yazıyor. Bu yüzden e, benim tavsiyem kesinlikle sınava girmeden önce en az bir kere M E B kitabını okuyun baştan sona.
E, ve dikkatlice okuyun, notlar ala ala. Yani tavsiyem M E B kitabını okuyup oradan notlar çıkarmanız. Bu sayede eminim ki hem e, müfredatını tam böyle oturtmuş olacaksınız. Nereden çıkacak, ne yapabiliriz? Aklınızda böyle bir sıkıntı kalmaz diye düşünüyorum. Hem de e, not alarak yaparsanız daha sonra e, hani daha kısa sürede tekrar yapmak istediğinizde o notlardan tekrar çalışabilirsiniz. Böylece e, çok yararlı olur diye düşünüyorum bu sunduğum öneriler. Eminim ki bu üç madde işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben geçen sene aktif bir şekilde kullandım bunların hepsini. Umarım video işinize yaramıştır. Çekilişe katılmayı unutmayın. Ve e, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.